Televizyon başında başlamasını beklediğimiz ve başladıktan sonra bitmesini hiç istemediğimiz çizgi filmlerinin sonlarını biliyor musunuz? Birazdan duyacaklarınızdan sonra o sevimli hayvanların hiç de sandığımız gibi olmadığını anlayacaksınız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 10 numara Bugs Bunny. Bugs Bunny'nin sonuna ilişkin iki teori var. Birincisinde şu hepimizin çok iyi bildiği domuz avcı sonunda Bugs Bunny'yi de vurmuştur. İkincisinde ise Bugs Bunny, Daffy Duck'tan sinirlenmiş, onu parçalarına ayırıp göle atmıştır. Hepimizin bildiği zeki tavşan için korkunç bir son. Yıllardır iyi olduğunu düşündüğümüz Bugs aslında kötü bir karaktermiş. 9 numara Cedric. Bu çizgi filmin sonunda hepimiz mutlu bir son beklerdik. Fakat hiç de öyle olmadı. Çizgi filmin son bölümünde Cedric Chen'e tecavüz etmiş ve bunun üzerine evlenmişlerdir. Ayrıca evlendiklerinde ikisi de 28 yaşındadır. 8 numara Phineas ve Ferb. Bu çizgi filmin sonu yok. Çünkü gerçek bir hikayeye dayanıyor. Çizgi filmde olan her şey aynı. Sadece Candace şizofren ve sürekli kardeşlerinin bir şeyler icat ettiğini görüp duruyor. Tüm gördüklerini günlüğüne not alıyor. Hikayenin baş kahramanları ise Phineas hiperaktif bir çocuk, Ferb ise beynindeki tümörden dolayı konuşamıyor. Candace bir süre sonra intihar ediyor. Annesi de onun anısına günlüğünü Disney yapımcılarına veriyor. 7 numara Adventure Time. Bu çizgi filmin henüz son bölümü yayınlanmadı. Fakat bir teori var. Teoriye göre Finn komada ve Jack ile yaşadığı tüm maceralar komada kurduğu hayaller. Finalde komadan çıkıp gerçek hayata döndüğünde Jack'in konuşamadığını ve hayatın sıkıcı olduğunu düşünüp intihar edecektir. Şu anlık sadece bir teori. 6 numara Şeker Kız Candy. Şeker Kız Candy çizgi filminin sonu ise karmaşık Brezilya dizilerini andıracak nitelikte. Candy'nin sevgilisi attan düşüp ölüyor ve Candy bunun üzerine Terry isimli birisiyle birlikte oluyor. Ancak Terry Candy'yi aldatarak başkasıyla evleniyor ve Candy de bu durum üzerine ölen sevgilisinin dayısıyla evleniyor. 5 numara Johnny Bravo. Tüm çizgi film boyunca bakımlı bir erkek olan Johnny en sonunda kızların kendisine ilgi göstermemesinden ve bir daha hiç göstermeyeceğinden yakınarak eşcinsel oluyor. Zorlu bir süreç geçtiği için bu kararı duyan herkes şok olmuştur. 4 numara Sünger Bob. Sevilen çizgi filmin son bölümü ne yazık ki Sünger Bob'un hayatı ve kişiliği kadar renkli değil. Sünger Bob'un ilk yayın dönemindeki ve son bölümündeki yengeç restoranda yangın çıkıyor ve çıkan yangında Sünger Bob ile Patrick hayatını kaybediyor. Ancak bu final birçok ülkede gösterilmezken bu hikaye atlanarak Sünger Bob'un yeni bölümleri hala bazı ülkelerde Nickelodeon kanalından yayınlanmaya devam ediyor. 3 numara Jetgiller. Evin babası eşine, evin hizmetçisine aşık olduğunu açıklıyor. Fakat sorun şu ki evin hizmetçisi bir robot. Karısı onun deli olduğunu düşünüp onu katlediyor. 2 numara Tom ve Jerry.
Bu çizgi filmin sonunda tahmin edemeyeceğiniz bir biçimde bitiyor. Çocukluğumuza neşe katan Tom ve Jerry'nin böyle bir sonu olduğunu öğrenmek çok kötü hissettirebilir. Çizgi filmin sonunda Tom, Jerry'nin tüm uğraşlarına rağmen biriyle çıkmaya başlar. Daha sonra o çıktığı pisi Tom'u para için terk eder. Jerry'nin de başına benzer bir olay gelir. İkisi de hayata küsmüştür. Tom birçok kez intihar etmeyi denemiş fakat Jerry onu kurtarmıştır. En sonunda Jerry de pes etmiş, birlikte tren raylarına oturup intihar etmişlerdir. Çocuk sağlığını bozduğu yönünde tepkiler gelince son bölümü piyasada yasaklanmıştır. 1 numara Teletabi. Teletabiler son bölümde küçük bir kızı yakalayıp öldürürler. Ardından öldürdükleri kızın cesediyle ayin yaparlar ve aydınlanmanın simgesi olan güneş çıkar ve bölüm biter. Ardından gelen ağır tepkiler nedeniyle mahkeme kararıyla çizgi film yasaklanır.